Devam edelim. Ha. Yeni öğrendik. Takla. Oy. Ben de onun için bir tane full full alırım. One. Winner, winner, çıkar winner. Bu bölüm bölüm değil. Az önceki videoyu annem annem odaya girerek mahvetti. Bu, bu yani ikinci bölüm değil. Reklam izleye tıklamadım değil mi? Değil mi? A, o, o, odaya annemin girmesini boş verin. O, onu, o, onu hiç görmemiş gibi, onu hiç o hiç girmemiş gibi devam edelim. Ve dört bin topladık. Seviye iki. Bir dakika, bir de bunun birleştirmesi var ya. Bunu birleştirmeyi bile hatırlamıyorum. Bu size göre tek bir video olacak ama belki ha size göre belki tek bir video olacak ama normalde iki video. Tıklam ya. Ha, ücretsiz. Bir tane ücretsiz alalım. Bakalım, atlamak için dokun. Hiç aramamız gibi devam ediyoruz. Bu sefer kaç? altmış beş ağım yok. Ay, ay.
Deve deve dam, eve edelim. Hadi hadi devam. Devam edelim. Hadi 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 devam edelim. Hadi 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 devam edelim. İki saattir, iki saattir neden açılmıyorsun? Ben neden türkü gibi bir şey söylüyorum? Kesin Mark Yıldız'ı yemin ederim tak tak takmalamıyor. İçimden geliyor. Bir takla. Bir tane daha. Hop mu süper nitro. Ne oluyor? Hiçbir şey göremiyorum. Oo. Hmm. Drift. Drift. Ve winner winner chicken winner. İleri. Reklam izlemem kardeşim. Neden asfalt dokuzumu indirdim? Arkadaşım önerdi. Normalde böyle yarış oyunlarını sevmem.
Ama arkadaşım öğrenmiş zaten. Neden o zaman? Neden o zaman ben oynamayayım? Oynamayayım ki sonuçta arkadaşım beni bana böyle şeyleri öneriyorsa deneyi denemeliyim. Ben bu neden bu bu videonun konusu sihirler türkülerle mi olacak? Ha, sonunda bir takla. Hop. Hmm. Hop. Bir anda birinciyim. Dördüncü. Hala mı? Ya. O zaman sen de bir git. Olmuyor. Ne yapıyorum ben? Hop. Bir takla. Bir tane daha. Vın. Devam edelim.